Merhaba arkadaşlar, Yıldızım Tarot kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda yirmi sekiz Aralık ile üç Ocak arasında sevgili balık burçlarını neler bekliyor onun açılımını yapıp hep birlikte bakacağız. Tabii aynı zamanda yükselen burcu balık olan arkadaşlarım da baksın. Onlar için de geçerli bu video. Hemen pazartesi, salı, çarşamba, perşembe. Evet sevgili balık burçları. Pazartesi günü bir yerlere gitme isteğiyle başlıyorsunuz haftaya. Bir taşınma isteği olabilir, bu iş değiştirme olabilir. Ee, çekip gideyim buralardan isteği de olabilir. Bazen onu da gösterir bu kart, ruhi durumumuzu. Ama diğer türlü de gerçekten taşınmaları, e, evden eve taşınmadır. Aynı şehir içinde ya da şehir değiştirme, ülke değiştirme, aynı zamanda iş değiştirmeyi gösterir. Yalnız önündeki kılıçlarsa şu an onun biraz vakti olduğunu, engeller olduğunu, gideceğimiz yolun da engelli bir yol olduğu için biraz beklememizin daha iyi olacağını gösteren bir karttır ve zaten şu an o yollar da bize kapalıdır. Salı günü ise e, takdir göreceğiniz, övgü toplayacağınız işler ortaya koyacağınızı gösteren bir kart çıktı. Tılsım üçlüsü. Maddi olarak fazla bir şey elinize geçmeyecektir ama gerçekten e, hayranlık uyandıracağınız, takdir ve övgü göreceğiniz bir şeyleri ortaya koyacağınızdan dolayı en azından maddi değilse bile manen sizi mutlu edecek bir gün olacak bu. Çarşamba günü ise alanınıza girmek isteyenler olacak muhtemelen ve siz kendi burası benim alanım, artık buradan uzak durun, karışmayın, bu kadar da bana müdahale etmeyin diyeceğiniz bir gün olacak. Eğer bunu sözlü olarak dile getirmeseniz bile hareketlerinizle, tavrınızla ve yapacağınız, atacağınız adımlarla bunu yapacaksınız ve Perşembe günü de biraz bunun e, üzüntüsünü yaşayabilirsiniz. Yani size müdahale etmek isteyenler var, işinize karışanlar ve siz kendi alanınızı yaratmaya çalışıyorsunuz. Evet, bunun sonucu bu bazen beklemediğimiz kişilerden de olabiliyor, gelebiliyor. Sevgili balık burçları, çekiyorum, kısıtlılık da çıkıyor. Yani ne yapacağınızı e, tam olarak bilemez bir şekilde çıkıyorsunuz. Hani o kadar ki sıkışık, sonunda buldum yıldız kartı. Evet sevgili balık burçları, iyiyi bulmayana kadar da bırakmaya niyetim yoktu, onu da söyleyeyim. Ama şimdi şöyle bir durum var.
Size müdahale etmeye çalışılıyor ama siz buna izin vermiyorsunuz, vermek istemiyorsunuz ve duygusal olarak bu sizi üzüyor. Hatta takıntı yapıp gece uykunuzu bile kaçırabiliyorsunuz. Çünkü bayağı böyle rahat e, bir insan, rahat bir yapıda değilsiniz. Kafaya takıyorsunuz, çok takıyorsunuz. Bunun sonucunda kırgınlık çıktı. Hani e, bu kişi ya da onlar niye bana bunu yapıyorlar, niye bu kadar bana müdahale ediyorlar diye düşüneceğiniz bir gün. Sonrasında hani ben bir şeyler yapmalıyım ama nasıl hareket etmeliyim diye bu sefer kafa yoracaksınız. Ama sonucun, sonunda gerçekten sonuncu çıkan kart, çünkü yıldız kartı, yıldız gibi parlayacaksınız ve bunu başaracaksınız. Yani sizin aslında bütün sıkıntınız, e, hassas bir yapınız var ve karşı tarafı kırmak istemiyorsunuz. Kırmadan, üzmeden yapmak istiyorsunuz ama bu esnada kırılan, üzülen siz oluyorsunuz ama orta yolu buluyorsunuz ve yıldız gibi parlayacaksınız sevgili balık burçları. Hiç boşuna üzülmeyin ve cuma günü çok güzel yeni bir başlangıç, yeni yılla birlikte size güzel bir teklif geliyor. Ee, bir adım atılacak size doğru ve iş alanında ya da eğitim alanında olması çok olasılık. Çok güzel bir teklif alacaksınız ve bu sizi zaten çok mutlu edecek. Ve cumartesi günü Ermiş kartı çıktı. Ermiş kartı size gerçekten birileri yol gösterecek. Yani bir aydınlanma yaşayacaksınız. Bir takım şeyleri daha farklı düşündüğünüzü, aslında daha başka düşünmeniz gerektiğini ya da başka bir yol izlemeniz gerektiğini kanaatine varacaksınız ve bir aydınlanma bununla alakalı yaşayacaksınız. Olumlu bir şey bu. Aynı zamanda bu gerçekten hani bu dünyada, gerçekten bu hayatımızda bize e, somut birilerinin yardım edeceğini, somut birilerinin yol göstereceğini gösterdiği gibi bu kart aynı zamanda soyut dünyayı da simgeler ve e, oradan bize bir yardım geleceğini, bu bazen haberci bir rüya olarak olur. Rüyada bize bir şeyler, bir yol gösterilir, bir şeyler görürüz ya da içimize doğar. Altıncı hissimizle hareket ederiz ya da bir şeyler birden içimize doğar ve o şekilde hareket ederiz. Bu da o soyut aydınlanmayı da gösteren bir karttır. Her açıdan ama olumludur sevgili balık burçları. Ve pazar günü İmparatoriçe kartı çıktı. Zaten bolluk bereketin olacağı tahtınızda sağlam bir şekilde oturuyor olacaksınız. Ve e, bu kart anne ile alakalı konuları ya da anne konumundaki işte kayınvalideniz olur, ablanız olur, teyzeniz olur. Hani anne gibi gördüğünüz bir kişi tarafından alacağınız, göreceğiniz destek e, olabilir. Aynı zamanda da hamileliği ve e, doğumu müjdeleyen bir karttır. Bu bebek haberidir ve olumludur. Bir de bir olumsuz yönü vardır. E, iştahımızın açıldığını ve e, kilolarımızı da fazlalaştıracağını söyleyen bir karttır. Dikkat et der. Çünkü her şeyi olumlu yönde ama her şeyi büyüten, fazlalaştıran bir karttır bu kart. Ve sevgili balık burçları, haftayı güzel bir şekilde bitiriyorsunuz. Diğer hafta sizi neler bekliyor onları da görmek için diğer videomu bekleyin. Ve açılımımı yaptığımda hep beraber o zaman göreceğiz birlikte. O zamana kadar kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Sevgiyle kalın ve hoşça kalın. Bay bay.